Hadi Filiz, lütfen.
Canım istemiyor Ceyda.
Unutma, sen artık iki canlısın. Al şunu.
Dün gece bir kabusla uyandım. Arabanın hali gözümün önünden gitmiyor. Ya ona bir şey olsaydı?
Ama bir şey olmadı değil mi? Hadi artık, hırpalama kendini.
Bir çocuğu olacağını bilmeden ölseydi? Ondan saklamam büyük hataydı.
Yoksa Yılmaz'a söylemeye mi karar verdin?
Evet.
En doğru kararı vermişsin Filiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hasan Usta nerede delikanlı?
Hasan Usta. Hemen çağırayım abi.
Hadi bak. Açmayacak mısın?
Çok istiyorsan sen aç.
Efendim Filiz.
Merhaba Ekrem. Yılmaz yok mu?
Ya Yılmaz şu anda uygun değil.
Peki, ben sonra ararım.
Tamam Filiz, hoşça kal.
Hoşça kal.
Al.
Bakma öyle aynalı. Onu görmek, sesini duymak bana acı veriyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun beyler.
Hoş bulduk. Nasılsın usta?
Sağ olasın.
Neyi var bizim arabanın?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Frenler daha önce hiç problem çıkarmış mıydı?
Yo.
Yo.
Bana bu frenlerle oynanmış gibi geliyor. Ama emin değilim. Anlamak için biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Yani çok sürmezse bekleriz.
Birkaç saati bulur. Artık bence raporu sigortadan alırsınız.
Bize de frenlerini tutmama nedenini anlatırsın herhalde.
O konuda hiç meraklanmayın. Sigortaya raporu göndermeden önce size de söyleriz.
Eyvallah, sağ ol.
Hadi sağ ol.
Hı.
Öğreniyorsun değil mi?
Evet usta. Baksana, Hasan Usta sen misin?
Evet benim.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Tut şunu.
İnşaat işi malzeme olmadan yürümüyor Mesut Bey. İşçiler boş oturuyor.
Vallahi Tekinerler inşaat alımlarını durdurunca doğrusu buna biz de şaşırdık Aslı Hanım.
Bunun nedeni malum. Fiyatlardaki ani yükseliş bizi zora soktu.
Malumunuz piyasa koşulları.
Sanırım Cem Bey çok yakın dostunuz.
Öyle denebilir.
Mümkünse Cem Bey'e daha önce sağladığınız kolaylığı bekliyoruz sizden.
Maalesef bu mümkün değil.
Piyasa fiyatları o zaman da aşağı yukarı bu civardaymış. Peki neden o zamanki satış fiyatlarınız bu kadar düşüktü?
Ticaret Aslı Hanım. O günkü politikamız öyleydi, bugün böyle. Evet, benim toplantıya yetişmem gerek. En iyisi siz bu konuyu Cem Bey'le görüşün. İyi günler.
Merhaba Ceyda, ben Aslı. Çok acil bir toplantı istiyorum. Herkese haber verir misin?
Hı hı.
Relief City ile ilgili.
Tamam Aslı, görüşürüz.
Görüşürüz.
Aslı Relief City için toplantı istiyor.
Toplantı mı?
Evet, hem de acil.
Yılmaz'a gidecektim. Neyse, sonra giderim.
Bence de. Bu kararını mutlaka uygulamalısın. Şu Aslı bayağı çetin ceviz. İşin peşinde deli gibi koşturuyor. Çok sevdim ben bu Aslı'yı.
Yılmaz da çok sevmiş.
Ne demek bu şimdi?
Ne zaman görsem birlikteler.
Oo, sen Yılmaz'ı kıskanıyorsun.
Yok daha neler.
O ima neydi peki?
Yılmaz'la ilişkimiz bitti Ceyda. Onu neden kıskanayım ki?
Gir.
Taze haber. Aslı Karataş malzeme aldığımız firmaları dolaşıyormuş.
E, ne öğrenmiş?
Çok üstelemiş. Fiyatlar nasıl böyle birden fırladı falan diye sormuş. Tabii bizimkiler söylememişler.
Aferin onlara.
Bana sorarsan didiklemeye devam edecektir.
İş bilir havaları, zeki kadın pozları. Bu iş sana bir numara büyük gelir Aslı Karataş.
Pes yani Yılmaz. Kaza geçiriyorsun, haberimiz olmuyor. Nasıl adamsın sen ya?
Aman be Salih. Arayıp gece yarısı hepinizi telaşlandırsa mıydım?
Oğlum en azından nerede olduğunu bilirdik. Biz de seni Aslı ile gezip dolaşıyorsun sanıyoruz.
Ne haber Aynalı?
İyidir Yılmaz.
Ne haber Ekrem?
Hoş bulduk. Bilirkişi raporu dedikleri hikaye al.
Evet. Teknik arızadan dolayı frenler... Niye yazıyor böyle Aynalı?
Okudun işte. Arıza teknikmiş.
Ya iyi de usta şüphelendi demiştiniz.
Vallahi ben de anlamadım ki Salih.
Şu ustayla bir daha konuşmamız lazım.
Allah'a ısmarladık Zeynep.
Güle güle. Keşke böyle olmasaydı. Feride, Seni hiç unutmayacağım.
Feride abla.
Ben de seni. Elifciğim.
Gitme Feride abla, ne olursun gitme.
Gitmem lazım ama Elifciğim.
Gidersen çok ağlarım. Ne olur burada kal. Benimle kal.
Zeynep, Elif'i getirir misin?
Hadi Elifciğim.
Lütfen Elifciğim, hatırım için.
Hayır, hep odama git diyor babaannem. Ben de seninle geleceğim.
Ne söylüyorsam onu yap Zeynep.
Hadi gel canım.
Çabuk Elif'i odasına götür.
Hadi, hadi lütfen Elifciğim. Hadi.
Feride Hanım. Kızımı üzmeyin lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.